Bir gün dönsen yeter bana. Gözlerim yolda kalmasın. İşte bu bizim hikayemiz. Öyle saf, öyle temiz. Kenetlenmiş ayrılamaz. Kalbimizde ellerimiz. İşte bu bizim hikayemiz. Öyle saf, öyle temiz. Kenetlenmiş ayrılamaz. Kalbimizde ellerimiz.
Engel mi mesafeler aşk yoluna, meşk yoluna? Değer mi sebepsizken ayrılığa? Baş koydum ben seninle mutlu aşk yoluna, meşk yoluna. Bulurum Kaf Dağı'na kaçsan da. Aşıklar anlar benim her halimi, sevdiğimi. Dünyada bensiz bırakmam seni. Yalnızlar anlar benim her halimi, sevdiğimi. Hayatta terk etmem seni. Yaparım bilir.
This is how we do. This is how we do.
It's no big deal. This is no big deal. This is how we do.
Chillin' laid back, straight stuntin', yeah, we do it like that. This is how we do, do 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 do. This is how we do. This is how we do, yeah. Chillin'
Efendim Kanal T ekranlarından herkese iyi sabahlar. Ne güzel bak, ayakta yakaladınız. <laughs> Ne güzel bir açılış oldu gerçekten. Ee, hani derler ya on dört yıldır bu cami derler değil, öyle tabii ki on dört yıldır bu e, güzel insanların içindeyiz. Ama tabii ki hep güzel kaldık biz. Ee, siz de inşallah bizi seyreden insanlarımız yapacağı işlerde her zaman güzel şeyler yapsınlar ki o işlerde güzel kalsınlar, güzel e, anılsınlar derler ki. Valla ben on dört yıldır bu camianın içindeyim ama ben gerçek anlamda yapımcılarda birçok abimiz var tabii ki. Ama ona çok rica ettim. Dedim ki abi gelir misin? Dedi gibi senin için bir de Kübra için gelirim dedi. Allah razı olsun. Seda Sayan'dan Mehmet Ali Erbil'e, Mehmet Ali Erbil'den Kuşum Aydın'a soracağız hangi programların yapımcılığını yaptı. Ee, orijinal profesör derler ya. E, tabii bu işin de müdavimi tabii ki Volkan Öksüz. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ama ayakta yakaladık sizi.
Ha.
<laughs>
Hoş bulduk Kadir'ciğim. Programın hayırlı olsun, devamlı olsun.
Allah razı olsun ve genç yeteneklerimizden dedik ya, şöyle yetenek, e, tabii ki biz Acun Bey gibi değiliz ama e, hani oyunculuk eğitimi alıp da e, genel anlamda hani bir yerlere gelememiş derler ya, ama tabii ki e, o bir yerlere gelememiş insanların çoğu nedir biliyor musun? Onurundan, e, kendinden ödün vermediği için, kaliteli şekilde şeyler yaptığı için, hani basit şeyler yapmadığı için belki bir yerlere bakacağız. E, öyle teklifler aldı mı, neler oldu? Burası bir evlendirme programı değil, farklı bir program değil. Sadece onların sesi olacağız. Çünkü Türkiye genelinde e, dünden beri yazan, şey daha dönmez sevgili yardımcım da biliyor. Dünden beri yazan insan Facebook, Twitter, Instagram'da çok teşekkür ediyorum. Yani bunlar sizin e, sesiniz oluyor burada. Sevgili Merve Oral, değil mi?
Evet.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun, çok şıksınız.
Çok teşekkürler.
Eşinizle geldiniz.
<laughs> Evet, eşimle birlikte geldim.
Size de hoş geldiniz diyorum. Ve program başladı, ne güzel. Bugün işte e, program içerisinde yine Kübra günün klibini yapmamış. Ama günün klibi bugün olsaydı e, İdo olacaktı. Onu da söyleyelim. İbrahim Bey'in oğlu. Evet. Kübra'dan bana alkış gel.
Tamam, Kübra'ya mı bu alkış, İdo'ya mı?
<laughs> Bilmiyorum, o kendi kendine alkışladı vallahi.
Kübra yap yapmadığı için herhalde kendini alkışlıyor.
<laughs> Evet sevgili, dün gerçek anlamda V T R'si okumayan, gerçek anlamda dedim yani e, verdik ama okumadı. E, o artık okuyacak, okuy e, e, ne derler ona, V T R miydi? Evet, heyecanlandım. E, okuyacak e, Hacer Tülü'nün albüm lansmanı az sonra sahnede olacak. Efendim biraz sizi tanıyalım mı? Yani sizi hep mutfağın arkasında gördük. <clears throat> Biraz mutfağın önünde gördüğümüz zaman şu anki e, şans benim herhalde. Başka şeylere katıldım mı bilmiyorum ama e, biraz kendini tanıt abi, olur mu?
Katılıyoruz tabii, böyle arkadaşlarımızın programları olunca katılıyoruz ama tabii Kanal T'de çok erken bir saatte olduğu için bir de buranın yolunu bulmak, buraya gelmek de <laughs> meşakkatli bir iş.
Biz kayıplara karıştık ondan.
Onun için e, senin ve Kübra'nın hatırına geldim.
Allah razı olsun.
Kübra bu arada atom karınca, bir kameranın başında, bir <laughs> rejinin içinde yani e,
Aynen. Aynen. Bütün televizyonlara Kübra gibi bir insan lazım aslında.
zaten bildiğim kadarıyla bu Kanal T'nin tüm bütçesi Kübra'ya gidiyormuş.
Evet, evet, evet.
Çünkü <laughs>
Bütün kasa. Sevgili Öznur abla direkt parayı ona yatırıyor <laughs> ay sonunda.
evet, on kişinin yaptığı işi yapıyor Kübra.
Evet, öyle.
Buna rağmen bir de çok konuşabiliyor bak. Ona da zaman buluyor gerçekten.
Aynen. Karadenizlidir, normaldir o yani.
Evet, Kübra böyle bir kardeşimiz.
Evet abi, buyur sizi de e, tanıyalım. Ben seni çok çok iyi tanıyorum. E, yaptığın işleri de biliyorum. Sizi e,
Şimdi Kadir, şaka maka yirmi yedi yıldır bu işin içindeyim.
maşallah.
O kadar yaşlı duruyor muyum bilmiyorum. Duruyor muyum?
Yok, hayır.
Durmuyorum değil mi?
on yedi gibi duruyorsun.
<laughs> Eyvallah.
Henüz ruhu on dört.
Boyun kadar kızım var.
<laughs>
<laughs>
Evet. Ee, işte televizyonlardaki ilk magazin programıyla çok özel bir program vardı. İdil Çeliker sunardı.
Ona sevgiler sunuyoruz.
İşte onu biz çekirdek bir ekiple hazırladık. Televizyon maceramız böyle başladı. Daha önce de e, gazeteciliğimiz vardı. Magazin gazetecisiydim. Sonra magazin televizyoncusu oldum. Ondan sonra sayısını unuttuğum, adını unuttuğum e, programlar yaptık. Sine, o zaman senkrondu. Sonra sinevizyon oldu. Ee, İdil Çeliker'den sonra işte Nursel İdiz'de Prizmalar. Ondan sonra rahmetli e, Yıldırım Çavlı abimizle Temiz Eller. Bu muadil, sıcağı sıcağına, bu muadil programların içinde hep görev aldım. Daha sonra Reha Muhtar'ın o en popüler olduğu dönemde e, orada magazin müdürü olarak çalıştım. E, beş yıl boyunca hep birinci olduk. İşte ardından Kuşum Aydın'la bir şey programı, gündüz sabah kuşağı diye bir şey açtık yani. Sabah şekerlerinden bir anda kuşak programına döndü olaylar. Ee, kanallarda yöneticilikler yaptım, program müdürlükleri yaptım. Seda Sayan'ın programlarını yaptım Kanal D'de. Mehmet Ali Erbil'in programlarını yaptım. Ee, yani unuttum. O kadar çok iş yaptık ki bu kadar yıl içerisinde. Ama şükür ki hepsi başarıyla anılan programlar oldu.
Peki e, sizi biraz tanıyalım. Yani Merve Oral nerelerde eğitim aldı, neler yaptı, neler yapıyor?
Ee, şöyle anlatayım. Ben on dört yaşında, yani e, orta ikinci, yedinci sınıfta hocamın yönlendirmesiyle direkt tiyatroya geçtim. Önce okulda sahne, e, okulun sahnesinde oynamaya başladım. Sonra yarışmalara katıldım. Bulunduğumuz şehirde kazandım yarışmaları. Öyle tiyatroda kaldım. Ortaokulu bitirdikten sonra yine lisede de aynı şekilde tiyatrolara devam ettim. Ee, sonra Antalya tarafına geçmek zorunda kaldım. Tiyatrolardan dolayı.
Ee, Antalya'da bir iki yıl boyunca şehir tiyatrolarında oynadım. Yani çıkmadığım sahnem kalmadı. Ee, sonra bir hocamın tavsiyesi üzerine İstanbul'a geldim. Yine bir grubumuzla beraber geldim İstanbul'a. on iki kişilik bir tiyatro oyuncularımız vardı. Hepimiz beraber geldik. Burada B K M'de, Mustafa Kemal'de birçok yine sahnede rol aldım, oynadım. Yani oynamadığım oyun kalmadı. Artık kendi skeçlerimi yazmaya başladım.
Bu kadar başarılısın.
Evet, kendi skeçlerimi çoğu zaman yazıyorum.
Maşallah.
Yani son oyunumuzun da skecini yine beraber hocamla beraber yazdık. Hani boşlukları doldurma, işte ekstra bir oyuncu için yine e, tanımlama falan. Yani böyle hep ama tiyatroda sektim. Birçok yarışmalarda yarıştım.
Son dönemlerde e, Çarkıfelek miydi?
Evet, Çarkıfelek'te bir ay.
Yarışmaya katıldı. dört milyar peşin, altı milyar kredi kartını yatırttı vallahi.
Ne güzel abi.
Kazandı, hepsini aldı vallahi. Ama çok enteresan.
Hepsini kazandım, evet.
Dedi ki yatırdılar, yaptılar, ettiler dedi. Birçoğu ben hani yatıranları görmedim şimdiye kadar.
Olur mu canım? Yani sözleşmeler yapılıyor. Bunlar yükümlülükleri var programların.
Yani şöyle bir durum var mesela, özür diliyorum lafınızı kestim.
Paşa paşa yatırırlar.
Ee, bir altı ay kadar önce Misafir Ol Bana'da yarıştım. Ee, sözleşmemiz altı ay sonrası bir yıl içinde yatacaktı mesela. Onda da birinci oldum. O da bu önümüzdeki dört ay içinde yatacak.
Yani eşi kanal kalan gezdiriyor, parayı kazandırıyor. Beraber de yiyorlar maşallah.
Evet.
Yani ama şansım yarışmalardan yana, normal dizi ve sinemalardan yana hiç şansım yok. Hani biraz önce öyle güzel bir kelime kullandınız ki e, bana şunu diyorlar mesela. Sen tiyatro sahnesinde çürüyeceksin. kırk kişinin karşısında çürüyeceksin. Ya ben onurum için çürüyeyim o kırk kişinin sahnesinde.
Evet.
Mesela bana çok güzel teklif geliyor. Bundan üç gün önce çok acayip güzel bir teklif aldım. kırk iki günlük sözleşmemiz var. yirmi yedi bin lira ve başrol oynayacağım. E, kabul edemiyorum. Neden? E, kırk iki gün boyunca benimsin diyor direkt. Yapımda, yönetimde olan kişi, şahıslar. E, ben nasıl kabul edeyim? Yani tek diyorum yirmi yedi bin liram olmasın ama kabul edemiyorum. Bu sefer dalgaya geçiyorlar. Hani iyi çürüyeceksin, mahvolacaksın. Aldığın ilk...
Niye kırk iki gün kocanla al çocuğu git kırk iki gün orada dur.
Yani yapamıyorum, şartlar el vermiyor.
Ha.
Öyle bir şansım yok yani. Ya gecenin ikisinde beni arıyorlar mesela, sözleşme yapacağız, her şey onaylanmış.
Allah.
Bu üç ay öncesinde.
Gecenin ikisinde sözleşme mi yapılır abi?
Hayır hayır, şöyle bir... <laughs>
Şey, şey gibi geçtiğimiz günlerde haberi de var.
Bilmem uza uzamıştır.
Ee, işte el ele mesela. Hatunuyla el ele diye. Pazar sabahın köründe ne işiniz var diye espri yapmış Cem Yılmaz. Evden çıkarken e, bir muhabir arkadaş şey demiş. E, iki günde e, muhabbet yapıyorlar falan. Ne yaptı? Ya senaryoyu çalıştık iki gün falan filan muhabbeti yapmış falan. Magazin nasıl bakıyorsun abi Türkiye'de şu an? Eskiye nazaran şu an gerçekten vahim durumdayız diye ben kendi açımdan söylüyorum. Çok saçma saçma haberleri magazin yapıyoruz. Siz eskiden konukları bile çok iyi seçiyordunuz ki bunu çok iyi biliyorum.
<clears throat> Şimdi tabii eskiden özel habercilik diye bir şey vardı. Şimdi Öyle bir şey kalmadı. Şimdi magazinci arkadaşların hepsi beraber hareket ediyorlar. Yani tabii.
Havuz sistemi var.
Ee, bölümleri paylaşmışlar. İşte sen Bebek'te olacaksın, ben Etiler'de olacağım. Bebek'teki işi sen bana vereceksin, Etiler'deki işi ben sana vereceğim. Biz böyle çalışmadık, böyle de çalıştırmadık e, elemanlarımızı. Onun için bizde özel haberler oldu, kaliteli haberler oldu. Şimdi özel habere yönelme yok yani. Şimdi bu haber hepsinde var.
Hepsi de var tabii. O dört beş tane gazetede şu an var, bir anda var yani.
Aynen öyle. Çünkü beraber hareket ediyorlar. Beş kişi bir gidiyorlar.
İşte bakın Zehra mesela burada, Zehra şurada.
Evet yani.
Aynen. Özel diye bir şey kalmadı diyorsun.
E yani şimdi fotoğraf çekiyorlar, altına yorum yapıyorlar, sonra da haber diyorlar.
Peki,
Artık bu haber değil yani, orada herkesin gördüğü bir şeyi alıp gazeteye koyuyorsun. Haber, o herkesin gördüğü bir şeyin görünmeyen tarafını e, ortaya çıkarabilmek, aktarabilmek yani.
peki şu anki e, bakıyorsun e, mesela işte fotoğraf yeter diyor. Bir restoranda yılbaşı işte sevgilisi Murat var el ele kalklan Deniz Akkaya yeni ilişkisini doğrulamış oldu. Şimdi bence eskiden böyle ilişki şeyleri de yoktu. Mesela ben şunu söylüyorum ya, Murat Varol'la benim çok sevdiğim bir abimdir. Çok şey yaptı. Deniz Akkaya'nın ilişkisinden bize ne? Eskiden böyle haberler yoktu. Varsa bile çok az sayıda daha kalafili, daha kaliteliydi diye düşünüyorum abi. Şimdi sen Murat Varol'la Deniz Akkaya'nın ilişkisini bir vatandaş olarak benimser misin? Nereye gittiler, nerede balık yediler, ne oldu? Yani bakıyorsun hani magazini biraz biraz çok fazla e, yerin dibine sokmaya başladılar. Ya bu müdürlerden mi kaynaklanıyor? Neden kaynaklanıyor?
E, bu artık günümüzden kaynaklanıyor yani.
Türkiye'de magazin bitti mi sence?
E, Türkiye'de birçok şeyin bitmesi gibi magazinin de bitmesi doğal yani.
Allah Allah.
Yani magazin e, ekmek, su değil, böyle çok büyük bir ihtiyaç değil yani. Renk, hayatımızda bir renk. O kadar.
Ama eskiden özel haberler olsa daha iyi kaliteli haberler mi çıkar diyorsun?
Yani e, tamam, ne oluyordu mesela, özel haber yapıyorduk. E, nereye varıyordu yani? Nedir? Türkiye'nin gündemi mi değişiyordu veya faydalı bir şey mi yani?
Ya toplumumuzda şunu da söylüyorlar.
Milletin ekmek derdinde.
Mesela e, sanatçılar kendilerini bir adım daha öne çıkartmak için enteresan hareketler ya da e, olmadık sözler söyleyerek de gazetelere poz verebiliyorlarmış aslında.
Şimdi dün bir haber okudum ben. Ee, sevgili Sirin Akçil. Ee, çok iyi tanımam ama bir iki kere çalıştığım radyoya gelmişti daha önce. Çok efendi, çok şey.
Bir şey soracağım.
Yani
Ayşe Hatun'la bir problemi mi var? Sürekli kızın yüzünü karalıyorsun.
yok ben <laughs> yok kesinlikle ben çok severim ben.
Ha, nedir o yani? <laughs> Yüzünü karaladın, karaladın, karaladın.
Ayşe'yi yani yazıyı yazıyı karaladım yani, biliyor musun? <laughs> Hani okudum diye.
Ha, peki.
Ee, geçtiğimiz günlerde e, yine böyle bir magazinle haberiyle alakalı bir şey e, okuduk.
Peki.
Neydi? Atıyorum e, Asena Erkin diye bir hanımefendi var. Doğru mu?
Caner Erkin'in karısı yani.
Peki.
Gerçek, doğru var.
Hanımefendi ne iş yaptığını ben çözemedim. Yani ev hanımı sonuçta, doğru mu? Ama her gün bu hatun oyuncu değil, sunucu değil, hiçbir şey değil. Bu hatun her gün gazetelerde.
Kimin suçu bu?
Benim suçum değil herhalde.
Kızın suçu mu? Asena'nın suçu mu?
Hayır, o kendi hayatı yani. Asena'nın hiçbir suçu yok.
Yani sizce başkasının suçu mu?
E tabii. Yani onu haber olarak gören magazin yani.
Medya.
O yazdı.
O kızın normal rutini o öyle yaşıyor. Herkesin bir yaşam tarzı var.
Peki o zaman onu sevmezse ertesi günü git abi savcılığa, ben bunu istemiyorum diye kaldırtır şeyleri veya bir daha yaptırma. Türkiye'de şey var, kanun var.
E o, o noktada da onu rahatsız etmiyor demek ki. Ama şimdi yani.
Geçen gün mesela Caner bir sağlık problemi yaşadı bir yerde, Ortaköy'de. O da işte hanımefendi de bir yerde açılıştaymış. Onunla onu bağdaştırdılar yani. O Onur'da ne işi var, bu burada. Hani sanki biliyorlar sanki Caner'in, hani bunu bilemezsin ki, ne olacağımızı bilemeyiz.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Böyle bir, bir olay var yani baktığın zaman. Geçtiğimiz günlerde gene bir iş adamının eşi, adını söylemeyeyim, çok ünlü bir iş adamı. E, gazeteler çek, çek, yani yakalamışlar, çektiler onu. Demiş ki ya niye çekiyorsunuz, hani e, nerede çalışıyorsunuz falan mı, lütfen siler misiniz demiş. Ya bu kadar kibar bir insanın sözcüğünü bence geri çevirmemek gerekiyor. Bu iş adamı sonuçta, bu magazinle alakalı değil ki. Evet. Ama bizimkiler ne yaptı? Abi yarım sayfa haberi verdiler yani.
Evet.
Reytingler bunlar mı? Yani eski magazine baktığın zaman yeni magazin arasında ne fark var diye sorayım ben size.
Tamam, bunu söylemeden önce biraz dikkatim dağıldı. Zannediyorum Kübra benim tostumu aldı.
Yok, tostunu almadı. Tostun orada senin.
Ha, ben onu arada yiyeceğim.
Yarı tostunu aldı. Yeni tost geldi. İbrahim abi yeni tost getirdi.
Ha, Kübra çünkü bırakmaz öyle, hemen toplamış.
Yok, kesinlikle. Biz sana kamyon kamyon tostlar yaptırırız.
<laughs> Peki, teşekkür ederim.
Rahat ol, İbrahim abi sağ olsun.
Şimdi tekrar söylüyorum Kadir'cim, bakış açısı bu. Anlatabiliyor muyum? Yani e, bizim dönemimizdeki magazine bakış daha farklıydı. Şimdi daha farklı. Bizim dönemimizde e, daha kalıcı starlar vardı. Halen o starlarla yürüyor sistem. Şimdi yeni yetişen star e, çok az. Anlatabiliyor muyum? Bunun nedeni de kalite, bakış açısı diye.
Peki.
Yine birini mi karalıyorsun?
Bir şey söyleyeceğim abi. Arda Turan.
İyi futbolcu.
Bizim semtimizin çocuğu. Bayrampaşa'nın çocuğu. Yetişmiş ve hala babası orada oturuyor. Kardeşi de oralar. Çünkü e, özünü hiçbir zaman değişmeyen bir arkadaşımız. Doğru mu? Serenay Sarıkaya ile hani sürekli aşk maşk yok peşindeymiş falan. Bir magazinci olarak sen bu magazin haberine inanıyor musun? Gerçek anlamda.
Vallahi Serenay Sarıkaya güzel bir... E, o Kübra çok naziksin ya. Serenay e, Sarıkaya güzel bir genç hanım.
E, Arda Turan da genç bir delikanlı. E, olabilir, neden olmasın yani.
Ama bu peşinde mi koşuyor sence? Yani sormuş
E, kız evi, kız evi naz evidir, peşinde koşar. Sonra beraber coşarlar, ederler. Bu işler böyle yani.
e, sormuş basındaki arkadaşlar seninle Arda Turan'la alakalı e, soru. E, o da demiş ki teşekkür ederim demiş. Yani utanmış, çekmiş gitmiş.
Bak ne güzel, utanma duygusu güzel bir şey insanlarda olması gerek.
Arda utandırdı diye başlık atmışlar.
Güzel bir şey. Güzel bir başlıkta bulmuş arkadaşlar bak.
Çok güzel yakalamışlar.
Arda ar damarını çatlatmadı gibi bir şey olmuş yani.
Çat. Peki günümüzün televizyon programlarına geldiğin zaman e, birçok yapıtlar var baktığın zaman, bu tarz benim diye bir yarışma var ama ben şunu çözemedim. Yani orada bir beyefendi var, Kemal Doğulu, Kemal Doğulu. Nereden tanıyorsun sen onu? Kuafördü, doğru mu? Tanır mısın?
Evet.
Peki. Şu an bu insan modayı takip ediyor. Öbür tarafta Ivana Sert var, doğru mu? Nereden tanıyorsun onu?
Evet. Yabancı. Evet.
Televizyonlardan, doğru mu? Öbürü de Nur Yerlitaş.
Hepsini tanıyor ama güzel bak, bu da güzel bir şey yani.
Bak şimdi, Nur Hanım'a lafım yok.
Evet.
Gerçekten duayen o işin içine geldi. Kemal Doğulu'yu siz kuaför tanıdınız değil mi?
Yani.
Yani peki bu arkadaş e, siz yapımcı olsanız oraya o arkadaşı koyar mısınız? Yani modayı bilmeyen bir insan genç kızlarımıza gerçek anlamıyla. Bu arada Melisa Şahin e, orada dün değil evvelsi günü gördüm. E, haftada on bin Melisa Şahin diye bir manken arkadaşımız Mehmet Ali Erbil'le yakalandı falan filan muhabbeti olmuştu ya.
Kim o? Ben tanımıyorum. Ha.
İyi bir kız, on numara bir kız. Ben çok severim onu.
Allah iyilik versin.
Allah razı olsun. E, dediğim gibi yani derler ya. Ama bakıyorum yani gerçek anlamda genç kızlarımız da çok fazla oynuyorlar yani. Gurur oynuyorlar, geliyor. Sen oradan pazardan mı giyindin falan. Böyle şeyler hani reyting tamam, yapımcısını çok severim. Caner abiyi çok severim ama bu gibi şeyler onları ileriye mi götürüyor? Reytingi siz nasıl takip ediyorsunuz böyle programlarda? Böyle bir soru sorayım size.
<clears throat> Şimdi e, herkes her şeyin gerçeğini bilir. Ama bir de e, bir her sabah elimize aldığımız bir rating diye bir e, ne diyelim karnemiz var. Bu karnede ne uyguluyorsan o karnede o yükseltiyi görünce eğri veya doğru bir şekilde dengeleyip, hani sınırı aşmadan dengeleyip bu yolda yürüyorlar. Yürümek durumundalar. İzlenmek durumundalar. İzlenmezlerse ne oluyor? Tüm emekler, tüm çalışan ekip boşa bir emek vermiş oluyor. Üç gün sonra, beş gün sonra yayından kalkıyor. Bu da yine tekrar söylüyorum, yapımcının suçu değil. Ee, kanalın suçu değil. Bir mal ortaya konur. Şimdi biz burada bir iş yapıyoruz. Bak konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Ama gerek televizyon, gerekse izleyici bazında coşmuyor bu program, değil mi?
Niye? Ama biz bu programı coşturabiliriz. Yarın yani sen şimdi burada soyunsan masanın üzerine çıksan
Pratik yapar mıyım? Sen daha iyi yaparsın.
belki yarın yarın daha çok konuşulur bir hale geliriz.
<laughs>
Yok benim artık göbeğim göbeğim kalmadı. Zor olur da.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben böyle reyting, ben şunu istiyorum. Benim iki tane kızım var. Te, eve gittiğim zaman baba diyor çok iyi program yapıyorsun. Eğer ki onu, onu çocuklara da seyredebiliyorsam, seyrettirebiliyorsam ne mutlu bana.
E de bu, ama bak bu da bir bakış açısı. Yani baba çok iyi program yapıyorsun. Güzel. İki tane kızın için. Hadi hanımın, annem baban da senin programını beğeniyor. E sonra? Ama biz ailemize program yapmıyoruz ki.
Ama demek ki topluma
Biz televizyonu eğlence kabul eden Türk halkı için. Hatta tek eğlencesi televizyon olan Türk halkı için yapıyoruz.
Şimdi orada ben bir dokunma yapacağım.
Onlar da bunu tercih ediyor.
Benim evimde televizyonum bile yok.
yok.
<laughs> Neden?
Yok.
İcra mı geldi? Hayır.
<laughs> İslam'ı geldi dedi ya.
Ay çok güzel. Yok yani televizyon kullanmıyoruz biz.
Kullanmıyorsun.
Yok hayır, hiçbir şekilde televizyon yok.
Ne kadar yıllık evlisiniz siz?
Biz altı yıl olacak.
Ha, sohbetiniz, muhabbetiniz yerinde.
Evet.
E maşallah o zaman yani.
Yani hani
Sakın markaları verme, dikkat et.
<laughs>
El, el, bilgisayarlar var, onları kullanıyor arkadaşlar.
Ha. Ha televizyon izleyeceksen bilgisayardan izliyorsun.
hiçbir şekilde televizyon izlemiyoruz.
Programları nereden takip ediyorsun?
Ee,
Yani olanı biteni, Türkiye'de bir şeyler oluyor falan, bunlarla ilgilenmiyor musun?
ya gazete, günlük gazete alıyoruz zaten. Sabahları gazetemizi alıyoruz.
Yetiyor.
E, Gazete bize yetiyor yani. Zaten haberlerdeki olan olaylar aynı, hiçbir değişiklik yok.
Hepsi aynı zaten. Aynı. Bir haber bültenini izlemen kafi.
Ee, onun için televizyon kullanmıyoruz hiçbir şekilde. Yok
Yani
Çok enteresan, iki bin on beş yılında televizyon yok.
yani televizyon istemiyoruz da. Mesela bir ortama, bir misafirliğe falan gidiyoruz arkadaşlarımıza.
Bu ne? Aa, bomba mı nedir bu? <laughs>
Ya bir dizi izliyorlar, açıyorlar dizi. Herkes tutuluyor. Dizi eğer kötü bitmişse vay haline <laughs> ne kahve yapıyorlar ne çay.
Ağlamaya başlıyorlar.
Ya ne zaman birleşecek, ne zaman görüşecek. İyi bitse e hadi kalkın şuraya gidelim, bugün keyifliyim. Ya tamamen televizyona yönelik insanlar.
ya sen böyle mutlusun.
Çok rahatım böyle.
Kimi insan da televizyon izleyerek mutlu oluyor. Yapacak bir şey yok yani.
Ya dizim var benim, bugün üçte aramayın. Yani kayınvalidem öyle mesela. Üçte hiçbir yere çıkamam, benim dizim var.
Hangi diziyi seyrediyor?
Unutma beni.
Unutma beni.
<laughs> Evet.
Bak mesela günlük bir dizi Star'da yayınlanıyor ve ilk yüzde üçüncü oluyor.
Evet.
Yani
Yani bin bölümü geçmiş öyle biliyorum.
yani şöyle düşün, e,
Televizyonu bilmiyor ama her şeyi biliyor.
E, kayınvalidem.
rakip rakip e, programlar, yani bir dizi birinci olan bir dizinin maliyeti e, diyelim ki milyonlarla ifade edilirken bu günlük bir dizi maliyeti çok daha ekonomik ama o diziyle rekabet halinde o birinci, bu dizi ikinci çıkabiliyor.
<laughs>
Şimdi belki artık televizyonlar buna yönelecekler. Yani e, çünkü bir pasta, aynı pasta var, reklam pastası. Bu pastadan pay almaya çalışan kanallar çoğalıyor.
Ne olacak? Yetmiyor pasta. E yetmeyince bu defa maliyetlere yansıyor. E o program oldu olmadı hemen kaldıralım başka program deneyelim durumları söz konusu. E şimdi küçük maliyetli işlere giderlerse daha mantıklı olacak. Ki gidişat onu gösteriyor yani.
Peki siz şimdi hangi projeyi yapıyorsunuz? Osman Taner Kırlas'ın galiba.
Evet, Osman Taner Kır'la beraber e, biz evinde televizyon olanlar için, televizyon izleyenlerle beraber bir program yapıyoruz.
Sevgiler, çok severim onu. İnanılmaz güzel bir adamdır.
Gözüm Üstünde programın ismi. Reality Show, İngiltere'de e, İngilizlerin çok önemli bir ödülünü alan bir format bu. E, evlerimiz var. Bu evlerde yaşayan insanlar var. Bu insanlar televizyon seyrederken ne yorumlar yapıyorlar? Biz bunları çekip e, montajlayıp yansıtıyoruz.
Mesela bizi seyrederken aa bak işte şöyleydi böyleydi yorumlar yapıyorlar.
<clears throat> Şimdi sen karınla çocuklarınla bir program izliyorsun. Ne yorumlar yapıyorsun kim bilir, değil mi?
Evet.
İşte biz o yorumları çekiyoruz.
Canlı canlı veriyorsunuz.
Ekrana yansıtıyoruz. Canlı canlı değil tabii yani.
Neyse ben
Bip sen oldu. Hani ya çekiyorsun normalde bip diye mi geçiyor?
Bipse bip işte yani.
Neyse ben yarışmaya önce başvuru yapayım, sonra hemen İlker Bey'in programından kazandım yani bir plazma.
Ha var, o da televizyon da var yani. Alacaksın.
<laughs> Tabii tabii onu da kazandım.
Gelmedi daha.
O da iki ay sonra gelecekti. O da gelecek yani.
E tamam.
Bu evi böyle.
Televizyon bekliyor ondan televizyonum yok diyor.
<laughs> Yani şey, ben bir programda kötü kadını oynamıştım. Bayağı sinirliyim. Bağırıp çağırıyorum eşime, evdeki misafirlerimi falan, hatta evden kovuyorum.
Nerede?
Ee, yemek programımızda yine. Ee, programdan bir yirmi gün kadar sonra bir yere bir davete gittik.
Şey mi diyor, misafir ol bana.
Evet evet, misafir ol bana.
Ha.
Bir yirmi gün e, süre kadar sonrasında bir yere bir davete gittik. Arkadaşım çayları bırakıyordu. Tanımadığım insanlar da çok e, kalabalık, kokteyl gibi bir şey. E, ben dedim idare ederim, hadi sen arka tarafa geç, hani kendi işlerini yap. Çay dolduruyorum, neyse çayımız bitti. Bayanın birisi geldi, çay istedi. Hanımefendi dedim çayımız kalmadı. Allah seni dedi belanı versin, sen ekranda da böyle kıl kadındın. Ne biçim insansın sen dedi. Kocana yardım etsin Allah seni, kaynanana, annene, babana. Bana saydı ve gitti.
Allah Allah.
Yani e, hani insan özünü yansıtamıyor çoğu programlarda falan.
Senin görevin o muydu o programda?
Evet, kötü kadındım. <laughs> Ama şey e, mesela Çarkıfelek'te de aptal cinsinde bir şeydim. Çok pek...
Allah Allah, bunlar şimdi bir yapımcının karşısında böyle açıklamalar yapmak hoş değil.
<laughs>
Biz diyoruz ki e, yarışmacılarımız kast değil, gerçek insanlar diyoruz ama bak arkadaşımız bize bunların kast olduğunu söylüyor. Ben bir kastım diyor yani. Bilmem ne yarışmasında aptal sarışını oynadım diyor Çarkıfelek'te. Ötekinde de kötü kadını oynadım diyor. Yani böyle bir şey olabilir mi? Şimdi biz böyle programlar yaparsak ne oluyor? Seyirci bizi izlemiyor işte. Çünkü gerçek değil. Ama belki arkadaşımızı gerçek haline bıraksalar, illa kavgacı olmak, kötü kadın olmak durumunda değil ki. Gerçek haline bırak ki biz onu yapıyoruz programlarımızda. Gerçek haline bırakıyoruz. O neyse Çıkıyor. Zaten e, arkası yarın tarzı programlarda belli bir süre sonra bu arkadaşlarımızın hepsi kamerayı unutuyorlar. Kamerayı unutunca rahat ediyorlar.
Sizin formatını yap, sizin yapılan şu anki formatta bence olmalı lazım. O olması gereken birisi yani.
Yani bir de bende şöyle bir hırs var. Her zaman
Televizyon izlemiyor. Nasıl olacak benim formatımda?
Olur, işte orada olur ama farklı bir şey söyler belki.
yani şöyle bir durumum var benim. Ben kendimden biliyorum. Hani e, ailem de söylüyor bunu bana.
Bizde uzaylı olur. Bu, bu dizi mi?
<laughs>
Bu, bu ne? Program mı?
<laughs> Ha spor, bu topa mı vuruyor, nereye vuruyor?
Falan diye. Evet.
Çok inatçıyımdır. Hani çok hırslıyım. Acayip hırslıyım. Hani e, bir on kişi varsak en önde ben olacağım.
Evet.
O konu ne olursa olsun hiç fark etmez. Ya bu hırsımı e, yenmek için onu kazanmam lazım. Yani onun için yarışmanıza da başvurmayı düşünüyorum. Yani televizyonu bir an önce alırım.
Sen şimdi televizyon yok evde ama gazete, internet falan sabah akşam yarışmaları mı takip ediyorsun?
<laughs> Evet. Evet. Ya aslında şöyle bir durum. Televizyonu ben çocuk için yani sorun değil, ödül önemli değil yani benim için.
Bizde ödül yok ama.
<laughs> Ya e, ne derler? Kariyerim yükselsin mi derler?
Evet.
Yani hani eğitimim aslında yükselsin.
Burada kariyer mi yükseliyor yarışmalarda?
Hani ben bir şeyleri öğreneyim.
Merve Oral, ya o kız geçen şu yarışmada vardı, burada da var. Sıkıldık artık ondan falan.
Ama şimdi
Hayır, ben kendimi eğitmek istiyorum bu şekilde.
Merve kast olarak, oyuncu olarak bu işlerin içine girince, oyuncu olarak girince e tabi yükseliyor.
Merve kas bu arada dedi. <laughs>
Kız bir tanesinde aptal sarışını oynuyor Çarkıfelek'te. Millet vah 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 diyor, inanıyor mesela. Bu iyi bir oyunculuk. Oradan sonra çıkıyor neydi? Misafir ol gel bana da e,
Misafir ol bana.